Merhaba 8. sınıflar. 2020-2021 eğitim öğretim yılı sınavlı öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınava yönelik Şubat ayı matematik örnek sorularını çözeceğiz. Birinci soru. Bir dönem kullanılan kağıt paraların ön yüzlerinde Atatürk portresi, arka yüzlerinde ise Mehmet Akif Ersoy, Fatih Sultan Mehmet, Mimar Sinan, Mevlana Celaleddin Rumi portrelerinden biri ya da İzmir Saat Kulesi resmi bulunmaktaydı. Aşağıda bu kağıt paralarından birinin ön ve arka yüzleri verilmiştir. Barış Manço Anahtar isimli şarkısında bu kağıt paralarının değeriyle ilgili aşağıdaki sözleri kullanmıştır. 5 Akif 1 Saat Kulesi, 2 Kule 1 Fatih, 5 Fatih 1 Mevlana, 2 Mevlana 1 Sinan. Hasan amca oturduğu evi satın almak için o dönem üzerinde Mimar Sinan portresi olan kağıt paralarından 2 üzeri 9 tane ödemiştir. Buna göre Hasan amca bu evi satın almak için aynı dönemde üzerinde Mehmet Akif Ersoy portresi olan kağıt paralarından kaç tane ödemesi gerekirdi diyor. Evet. Burada Mimar Sinan nedir? 2 üzeri 9 tane ödemiştir. Burada Mehmet Akif Ersoy'un yani şu anda 100 TL'lik banknotlar arkasına basılmış portresi. 100 TL 5 Akif dediği için 5 çarpı 100 yani bir saat kulesi 500 TL'ymiş. 2 kule dediği için 2 ile 500'ü çarparsak 1000 TL olacak. Bir Fatih karşılık geliyor. 5 Fatih dediği için 5 ile 1000'i çarpacağız. 5000 TL olacak. Bir Mevlana, 2 Mevlana dediği için yani 5000 ile 2'yi çarpacağız. Burası nedir? 10.000 TL olacak. 10.000 TL'den yani bir Sinan oluyor. 10.000 TL çarpı ne kadardı? 2 üzeri 9'du. Kaç tane olsun? X tane. Çünkü burada 100 TL'lik banknotları aldık. 100 TL yani bunları sadeleştirdiğimizde 2 0 gitti. 100 çarpı 2 üzeri 9 da 512'dir. Ancak şıklara göre ayarlama yaptığımızda yani şu virgülü 512 şu şekilde yazıp çarpı 100 x burada virgülü kaydırdığımızda yani 5,12 çarpı 10 üzeri 4 olacaktır. Yani burada iki tane 0 var. 2 virgülü de bu şekilde kaydırdık. Yani nedir? Kaç tane Akif portresine karşılık geliyor? 5,12 çarpı 10 üzeri 4. Doğru cevap C şıkkıdır. Aras, ikinci soruda ise Aras şekil 1'de verilen dikdörtgen prizma biçimindeki boş meyve suyu kutusuna geniş yüzeylerinden bastırarak şekil 2'de 2 hale getirmiştir diyor. Buna göre meyve suyu kutusunun şekil 2'de 2 halinin dikdörtgen biçimindeki ön yüzünün santimetre cinsinden alanı aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisine özdeştir? Şimdi burası 2, burası 2x şu uzunluk.
Şurası 2x. Ancak buraya 2 santimetre eklenmiş. 2 santimetre. Burası da 2 santimetre eklenmiş. O zaman şu uzunluk ne olacaktır? Şu uzunluk 2x artı 4 olacak. Burası x idi. Birinci şekilde burası x idi. Burada 2 santimetre eklenmiş. Buraya da 2 santimetre eklenmiş. Burası ne olacaktır? Şu uzunluk x artı 4 olacak. Bize ön yüzünün alanını soruyor. Kısa kenar çarpı uzun kenar, yani x artı 4 çarpı 2x artı 4. O da x ile 2x çarpıyoruz. 2x kare. X ile 4'ü çarpacağız. 4x. 4 ile 4, 2x çarpıyoruz. 8x. 4 ile 4'ü çarpacağız. Artı 16. Benzer terimleri toplayalım. Burada 2x kare. Bununla bu benzer terimdir. 4x ile 8x toplarsak, şu 4x güzel yazayım. 8x toplarsak 12x olur. Burası da artı 16. Biz iki parantezini aldığımızda x kare artı 6x artı 8 olacak. Bu da hangi şıklarda var arkadaşlar? 2 çarpı x kare artı 6x artı 8 B şıkkında var gençler. Özdeşliğini bulduk. Üçüncü soru, aşağıda çevresi 60 kök 2 santimetre olan dikdörtgen biçimindeki bir karton verilmiştir. Bu karton 50 eş kareye bölünüp bu karelerden bazıları kırmızıya boyanmıştır. Aşağıda yanlışlıkla bir kısmı yırtılan bu kartonun kalan bölümü verilmiştir. Karton üzerinde boyanan tüm karelerin alanları toplam 160 santimetre kare olduğuna göre kartonun yırtılan kısmının kaç tane boyanmış kare vardır diyor. Şimdi burası 160 tane olduğu için biz bir tanesinin nedir? Alanını bulacağız. Bir kenar uzunluğunu önce bulalım. Bunu bulmak için burası x, burası x, burası x, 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 5x olur burası. 5x. Şimdi 50 olması için, 50 tane kare olması için burası da 10x olması gerekiyor. Çünkü 5x'e 10x çarparsak 50 eş kareye bölünüyor. Yani 5 ile 10'u çarparız. 50x karedir. Burada çevreleri toplam bize verilmişti. Topladığımızda 5x artı 10x çarpı 2, o da eşittir çevresi kaçtır? 60 kök 2. Biz bunu topladığımızda 15x 2 ile çarpıyoruz. Burası nedir? 60 kök 2. 30x eşittir 60 kök 2. Her iki tarafı x'in katsayısı 30'a böldüğümüzde bunlar sadeleşir. X eşittir. Bununla bunu sadeleştiririz. 2. 2 kök 2. Demek ki karenin bir kenar uzunluğu kaçmış arkadaşlar? Şurası 2 kök 2. Şurası da 2 kök 2. 160 kareden alanları toplam 160 kareydi. Yani 160 2 kök 2 şu şekilde bir tanesinin şu karenin bir tanesinin alanını bulalım. 2 kök 2. Burası da 2 kök 2. Çarptığımızda bunun alanı arkadaşlar 2 kök 2 çarpı 2 kök 2. 2 ile 2'nin çarpımı 4. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2. 2 ile 4'ü çarparız 8. Yani bunun alanı bir tanesinin alanı 8. Biz 8'e böldüğümüzde nedir? 20 adet varmış. 20 adet. Ancak burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tanesi gözükmekte. 20'den 7'yi çıkartırsak nedir? 13. Yırtılan kısımda 13 adet nedir? Boyanmış kare vardır. Dördüncü soru, bir havuzun etrafında her birinin alanı 0 tam kök içerisinde 0 tam 10.625 metrekare olan kare biçimindeki 200 tane eş kare tek sıra halinde aralarında boşluk olmadan dizilmiştir diyor. Aşağıda bu taşların dizilmiş modelleri verilmiştir. Buna göre köşeleri A, B, C, D olarak isimlendirilen dikdörtgen biçimindeki bölgenin çevresinin uzunluğu kaç metredir diyor. Her birinin alanı dediği için yani şu küçük karenin önce nedir? Alanını, daha doğrusu kenar uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Evet. Şunu düzenli yazayım. Bir tanesinin kenar uzunluğunu bulacağız. Yani şunun kenar uzunluğunu bulacağız. Bunu bulmak için burası 625 bölü 10.000 demektir. Kök içerisinde. Kök dışına çıkarttığımızda 25 bölü nedir? 100. Ancak bu bir tanesinin alanı. Biz bunu 25 bölü 100'ü karekökünü aldığımızda kenar uzunluğunu buluruz. 5 bölü 10 olur. O da eşittir 1 bölü 2 demektir sevgili gençler. Şimdi burası 200 adet, 200 tane taş tek sıra halinde diziliyordu. Yani burası gördüğünüz gibi kenar uzunluğu. Burası 1, 2 ve bu şekilde 200 adet var. Burada gördüğünüz gibi şu kısma baktığımızda arkadaşlar bir kenar uzunluğunu alıyoruz. Ancak yani bu köşedeki karelerin iki tane kenar uzunlukları oluşuyor. Bundan dolayı biz 200'ü 1 bölü 2 ile çarpıp aynı zamanda kaç tane oluşuyor? Ekstra geliyor. 1, yani şunlar ekstra geldiğini düşünelim. 2, 3, 4. Yani 4 tane karenin iki kenarı kullanmış. Biz iki kenarını kullanmıştık. Şimdi iki kenarını daha eklememiz gerekiyor. 4 çarpı 1 bölü 2. O da bununla bunu sadeleştiririz. 2, bununla bunu sadeleştiririz. 100. O da eşittir 102'dir sevgili gençler. Demek ki çevresi kaç olması gerekiyormuş? 102'dir arkadaşlar.
Beşinci soru, aşağıda A, B, C barajlarının 2001 yılının Ocak ve Aralık aylarındaki doluluk oranları verilmiştir. Barajların doluluk oranları yüzdesi verilmiş Ocak ve Aralık ayındaki. Bu barajlar 2001 yılının Ocak ayında bulunan toplam su miktarlarının barajlara göre dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre bu barajların 2020 yılının Aralık ayında bulunan toplam su miktarının barajlara göre dağılımını gösteren daire grafiğinde A barajında bulunan su miktarının gösteren daire diliminin merkez açısı kaç derecedir diyor. Şimdi burası nedir? Ocak 2020'nin dağılımı verilmiş. 90, 120 daha. Burası kaç olacaktır? Biz topladığımızda 210, burası 150 derece kaldı. 150 derece. Bunu 30 ile sadeleştirdiğimizde, bu dereceyi 30 ile sadeleştirdiğimizde 3x olacak burası. Bunu 30 ile sadeleştirdiğimizde 4x olacak. Bunu 30 ile sadeleştirdiğimizde burası 5x olacak. Yani %30'u gördüğünüz gibi ben buraya arkadaşlar nedir? 3x buraya 4x buraya da 5x aldım. 2020 Ocak ayındaki kısmına %30'u 3x ise Aralık ayında %10'una karşılık geliyor. Yani %10'u kaçtır? Şimdi burada 3'e bölünmüş. Burası da 3'e bölünecek. Yani soru işareti yerine kaç gelecektir? X gelecek. Aynı şekilde burada da ise B barajına baktığımızda %20'si 4x ise Aralık ayındakine bakıyoruz. %15'i kaç x'tir? Onu bulacağız. Yine doğru orantı var. İçler dışlar çarpımı yaptık. Soru işareti çarpı 20 eşittir 15 çarpı 4x. Her iki tarafı 20'ye böldüğümüzde buradan soru işaretini bulabiliriz. 5 ile 4 ile sadeleştirdiğimizde 20'yi daha doğrusu 4'e böldüğümüzde burası 5 olur. 5 ile bunu sadeleştirdiğimizde 3. Yani geriye 3x kaldı. B barajı Aralık ayının 3x'e karşılık geliyor. C barajına baktığımızda ise Ocak ayındaki kaçtır? %25. %25 5x ise evet Aralık ayındaki barajın doluluk oranı ise %20. %20'si soru işareti bunu soruyor bize. Bunu bulmamız gerekiyor. Buradan soru işareti çarpı 25 eşittir 20 çarpı 5x. Her iki tarafı 25'e böldüğümüzde bunlar sadeleşir. Soru işareti yerine kaç gelmesi gerekiyor? Burası 25'ti. Düzenli olarak yazalım. Şu kısmı arkadaşlar. Burasını 25'e bölüyorduk.
5 ile sadeleştiğimizde burası 5, 20'yi 5'e böldüğümüzde 4, burası da 4x'e karşılık geliyor. Demek ki Aralık ayında kaç olması gerekiyor? 1x buradan var. 3x, 4x, 8x oluyor. 8x eşittir 360 derece ise bize A barajına bulunan su miktarını soruyordu. Yani A barajındaki su miktarı ne kadardır arkadaşlar? Bulmuştuk x. X'e karşılık gelen ne kadardır? Kaç derecedir? Onu bulacağız. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda soru işareti çarpı 8x eşittir x çarpı 360. Her iki tarafı 8x'e böldüğümüzde sadeleştirmeyi yapalım şurada farklı renkle. Bunlar sadeleşti. X'ler sadeleşir. 360'ı 8'e böldüğümüzde burası 45 derece kalır. Demek ki soru işareti yerine kaç gelmesi gerekiyor burada? 45 derecedir. Soru işareti yerine 45 derece gelmesi gerekiyor. Doğru cevap B şıkkıdır gençler. Altıncı soru, bir pizzacı Şubat tarihinde büyük, orta, küçük boy pizza menülerinden 10'ar tane satmış, toplam 1440 TL gelir elde etmiştir diyor. Aşağıdaki daire grafiğinde pizzanın menülerinin satışından elde ettiği gelirin menülere göre dağılımı verilmiştir. Toplam gelirin menülere göre dağılımı. Şimdi 10'ar tane satmış. 10'ar tane satmış. Burası sevgili gençler 1440 TL idi. 1440 TL. <coughs> Evet. Şimdi şu derecesini bulalım. 120, 160 daha 280, 360'tan çıkarttığımızda burası 80 derece olur. Küçük boy 80 derecedir. 1440'ın şu şekilde yapalım. 1440 toplam gelir 80 derece bölü 360. Bölü 360. Bununla bunu sadeleştiririz. 4'e böldüğümüzde burası 2 olacak. Burası ise 9 olur. 1440'ı 9'a böldüğümüzde, şurada yan tarafta bölelim hemen. 1440'ı 9'a böldüğümüzde bir kez var. 1 ile 9'u çarparız. Burada 14'ten 9 çıkartırız. 5 oldu. 4'ü aşağı indirdik. Kaç kez var? 6 kez var. 6 ile 9 çarparız. 54. Burada 0 kaldı. Yani 160 olacak. 160'da 2 ile çarparsak 320 TL'dir. Yani 10 tane satmıştı. 320 10'a böldüğümüzde bir tanesini buluruz. 320'yi 10'a böldüğümüzde bir tanesi ne kadarmış? 32 TL'dir. Şimdi Burada orta boy %45, %30 toplarsak %75 yapar. Geriye nedir? Bize neyi soruyordu? Küçük boyu soruyordu. %25'i kaldı. Yani toplam 400'ün %25'ini bulursak %25'i bununla bunu sadeleştiririz. 4 ile 25'i çarparız. 100 olur. 100 adet satmış. Evet. Ne kadar gelir elde edecek? Bir tanesi 32 idi. 32 çarpı 100. O da eşittir 3200 TL gelir elde eder sevgili gençler. Doğru cevap B şıkkıdır. Birinci soru, her birinin genişliği 12 kök 5 santimetre olan özdeş kutular bir rafa aşağıdaki gibi dizilmiştir. Buna göre bu rafa dizilen kutu sayısı en çok kaçtır diyor arkadaşlar. Burada santimetre olarak vermiş. Burada metre olarak vermiş. Bu metreyi bir santimetreye çevirirsek 10 ile çarparız 32 desimetre, 10 ile çarparız 320 santimetre. Buraya baktığımızda uzun kenarı, yani şu şekilde göstereyim. Uzun kenarı 3 tane kısa kenardan oluşuyor. Burası x, burası x, burası x. Şu kenar uzunluğu arkadaşlar. Burada 3x eşit olduğundan dolayı şurası 3x eşit oluyor. Yani uzun kenarı nedir? 3 tane kısa kenardan oluşuyor. 3x eşit oluyor. Yani 3x eşittir 12 kök 5 santimetre ise her iki tarafı 3'e böldüğümüzde bir kenar genişliğini buluruz. Burada 4 kök 5 olur sevgili gençler. Demek ki şu şekilde arkadaşlar şu kısmına baktığımızda, pardon şöyle alacaktım. Şu kısmına baktığımızda burası nedir? Burası 3 kök 12 kök 5'ti. Burası da 4 kök 5 toplarsak 16 kök 5 olur burası. 4 tane kutunun yerleştirdiğimizde bu şekilde 3 tanesi yatay, bir tanesini dikey yerleştirdiğimizde 16 kök 5 santimetre uzunluk oluşturuyor arkadaşlar. Burada biz kök 5'in yaklaşık değerini bulursak kök 5'in yaklaşık değeri 4 ile 9 arasındadır. Karekökünü aldığımızda bunun karekökünü aldığımızda burası 2 kök 5, burası 3 olacaktır arkadaşlar. 9'dan 4'ü çıkarttığımızda yani 2 tam oluyor burası, 2 tam. 9'dan 4'ü çıkarttığımızda 5 olur. 5'ten 4'ü çıkarttığımızda 1. Bunu 2 ile genişlettiğimizde 2,2 oluyor. Kök 5'in yaklaşık değeri. Demek ki kök 5'in yaklaşık değeri 2,2'dir. Yaklaşık değeridir arkadaşlar bu. Bu bilgi bizim için önemli. Burada 16 ile kök 2,2'yi çarptığımda 16 çarpı 2,2. O da 2 ile çarparız. Burası 32 yapar. Burası 32 yapıyor 2 ile çarptığımızda. Bunu topladığımızda burası 2, burası 5, 35,2 yaptı. Yani şurası arkadaşlar 4 tane kutunun uzun, yani 3 tanesi dikey, bir tanesi 3 tanesi yatay, bir tanesi dikey olduğunda 35,2. Biz 320'yi 35,2'ye böldüğümüzde 10'la çarparız. Pay ve paydayı 10'la çarparız virgülden kurtarmak için. 3200'ü 352'ye böldüğümüzde bölelim şurada yaklaşık olarak değerini 3200'ü 352'ye böldüğümüzde 9 kez var. 9 ile 2'yi çarpacağız. 18, 9 ile 5 çarparız. 45, 46, 4 elde. 9 ile 3 çarparız. 27, 4 elde. 31 olur burası. Ondan 8'i çıkartırız. 2. 9'dan 6'yı çıkartırız. 3. Burada 0 kaldı. Yani yaklaşık olarak 9 olacak arkadaşlar. O zaman her birinde yani 9 adet yerleştiriyoruz bu şekilde dörderli kutulardan. 9 ile 4'ü çarptığımızda 36. Ancak burada bir kutu sığmıyor. Yani gördüğünüz gibi burada boşluk var. Biz birisini çıkarttığımızda 35 kutu nedir arkadaşlar? Yerleştirilebilir en çok sevgili gençler. 8. soru bilgi verilmiş. Sadece bir ve kendisinden bölünebilen birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Bir olayın olma olasılığı istenilen olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısı. Aşağıda kutuda renkleri dışında özdeş 20'şer tane sarı, mavi ve yeşil renkli yapboz parçaları vardır. Duru bu kutudan 20 tane yapboz parçası alıp bir yapı oluşturmuştur. 20 tanesini alıyor. Evet, burası önemli. Duru'nun oluşturduğu bu yapıda sarı, mavi ve yeşil renkli yapboz parçalarının sayıları farklı asal sayılardır. Buna göre kutuda kalan yapboz parçaları aşağıdaki rastgele seçilen bir parçanın renginin yeşil olma olasılığı en az kaçtır diyor. Şimdi sarı, mavi, yeşil olma olasılığını soruyor bize. Burası şu şekilde düzenleyebilir miyiz? Yani en az dediği için burası 7, 11 olabilir. O fazla olabiliyor mu? 13. Buraya 5, buraya 2 yazdığımızda evet en fazla bunu alacağız. Demek ki yeşil sayısı 20 taneden 13 tanesi yeşil aldık arkadaşlar. Çünkü bize farklı asal sayılar oluşuyor. 2, 5 ve 13 farklı asal sayılar. Renkleri yeşil olma olasılığı en az dediği için yani biz 13 tanesini aldık 20 taneden. 20 tanenin 13'ünü çıkartırsak nedir? Geri kutuda 7 tane kaldı. Kutudan 20 tanesini almıştık. Kutuda nedir? 40 tane kaldı. Yani olası durum 7 bölü 40 olacak. Doğru cevap D şıkkıdır sevgili gençler.
Dokuzuncu soru. Düz bir rafın üzerine özdeş 5 vazo aşağıdaki gibi aralarında eşit mesafe olacak biçimde aynı doğrultuda dizilmiştir. Kare prizma biçimindeki bu vazoların dikdörtgen biçimindeki yüzeylerinin alanları 16x kare eksi 9 santimetre karedir. Vazoların biri rafın en solundaki, biri ise en sağında durumda göre bu rafın santimetre cinsinden uzunluğu aşağıdakilerin hangisine özdeştir diyor. Şimdi bize şu uzunluğu bulmamız gerekiyor. Yani şu geniş, daha doğrusu şu genişliği bulmamız gerekiyor. Uzunluk verilmiş. Burayı bulmamız gerekiyor. Burayı nasıl buluruz arkadaşlar? Şunu nedir? İki kare farkı özdeşliğinden yaparak bulabiliriz. Yani bu neye eşittir? Şuraya yazayım. Şu kısma. 16x kare eksi 9, yani şu demektir arkadaşlar. 4x 4x'in karesi eksi 3'ün karesi demektir. Bu da özdeşliği nasıl yazıyorduk sevgili gençler? Bu neye eşitti? 4x eksi 3 çarpı 4x artı 3 şeklinde yazıyorduk. Burada 4x artı 3 vermiş. Demek ki burası da ne olması lazım? 4x eksi 3 olması gerekiyor şu kısım. Bunu bulduktan sonra arkadaşlar yani şurada kaç adet var? 4x eksi 3'ten 1, 2, 3, 4, 5 adet var. 5 çarpı 4x eksi 3 artı kaç tane x kare artı 10 var? 1, 2, 3, 4. 4 çarpı x kare artı 10. Bu özdeşliğe baktığımızda 5 ile 4x çarparsak 20x, 5 ile x çarparız eksi 15, 4 ile x kareyi çarparız 4x kare, parantez içindeki her terimle çarpıyoruz. Burası 4x kare. 4 ile 10'u çarparız. Burası 40 oldu. Düzenleme yaparsak eksi 15, 4x kareyi önce yazalım. 4x kare. 20x artı 20x eksi 15 ile şu eksi 15 ile 40'ı toplarsak burası artı 25 olacak. Bu da özdeşliğini bulacağız arkadaşlar. Nedir? 2x artı 5'in karesi olacak. Çünkü 2x'in karesi 4x kare. 2x ile 5'in çarpımı 10x, 2 katını alırsak 20x, 5'in karesi 25. Evet, özdeşliği oluşuyor. 2x artı 5'in karesi olan özdeşlik doğrudur. Doğru cevap B şıkkıdır gençler. 10. soru. Aşağıdaki kare biçimindeki yüzeylerin alanları 5 desimetre kare olan sarı renkli ve 7 desimetre kare olan mavi renkli kartonlar verilmiştir. Bu kartonlar dikdörtgen biçimindeki bir levhanın etrafına aşağıdaki gibi dizilmiştir. Bu levhaların eni, boyu ve boyu desimetre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre çevresi kaç desimetredir diyor.
Şimdi burada mavi kartonlara baktığımızda burada nedir? Gördüğünüz gibi aşmış arkadaşlar. Yani farklı renkle göstereyim. Öncelikle şu kısımları bak burada az var. Az var. Burada nedir? Yeterli yok. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor sevgili gençler. Gördüğünüz gibi şu kısımda aşmış. Evet, 5 desimetre olduğuna göre demek ki burası kök 5, burası da kenar uzunlukları kök 5. Çarptığım zaman 5 desimetre kare oluyor arkadaşlar. Burası kök 7, burası da kök 7. Çarptığımız zaman nedir? 7 desimetre kare oluyor. Burası kenar uzunluğu kök 7, burasının ise kenar uzunluğu kök 5 arkadaşlar. Buranın kenar uzunluğu kök 5, burası da kök 7'dir sevgili gençler. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar şu uzunluğa baktığımızda renkli olarak göstereyim. Şu kısma baktığımızda yani aslında şurası değil mi? Uzun kenarı, dikdörtgenin uzun kenarı burası. Buradan nedir? Kaç adet kök 7 var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ancak nedir? Dikdörtgenin kenar uzunluğu fazla oluyor. 7 kök 7 büyük olacak. Evet, karşı kenarına bakıyoruz. Onu da şu şekilde göstereyim. Kenar uzunluğunu. Şu kısma baktığımızda kenar uzunluğu şurası. Kenar uzunluğu şurası. Ancak burada da kısa olmuş yani. Gördüğünüz gibi. Burası da kısa olmuş. Kök 5'ten kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada kısa. Yani şu uzunluk kadar kısalık var. Burada 8 kök 5'ten nedir? Büyük olması gerekiyor. Büyük olması gerekiyor. 8'i kök içerisine aldığımızda 64 çarpı 5 demektir. Sevgili gençler, şuraya soru işareti yerine gelecek olanı bilmiyoruz şu anda. 7'nin karesi 49 çarpı 7 demektir burada. 5 ile 64 ile 5 çarparız. 320 kök içerisinde 320 soru işareti yerine gelecek. Çünkü tam sayıdır diyor. Evet, 7 ile 9'u çarptığımızda 63, 7 ile 4'ü çarptığımızda 28, 6 daha 28, 300 nedir? 43 olacak arkadaşlar. 320 ile 343 arasında hangi tam kare var? 324 var. O da 18'in karesi demektir arkadaşlar. Demek ki burası şu uzunluk 18 olacak. Karşılık kenarı burası 18 olacak. Kısa kenarını bulalım. Kısa kenarında burası farklı renkle göstereyim burada. Gördüğünüz gibi şurası arkadaşlar kısa kenar. Ancak nedir? Karelerin kenar uzunluklarından büyük. Yani kök 7 idi burası. Kök 7 1, 2, 3. 3 kök 7'den büyük olacak. Burada kök 5'ti 1, 2, 3, 4. 4 kök 5'ten de küçük olması gerekiyor. Yani buraya gelecek olan tam sayı. 3'ün karesi 9, 9 ile 7'yi çarparız. 63 burası arkadaşlar. 4 ile 4'ün karesi 16, 16 ile 5 çarparız. 80 olur burası. Arasındaki gelecek olan hangisidir? 8 olması lazım. 64 olur. Buraya gelmesi gereken 64'tür. O da 8. Demek ki şu kenarlarda nedir? 8, 8'dir. Topladığımızda karşılıklı kenarlar 36, 36, 16 daha. 8 ile 8 toplarız 16. Burası 12. 3'te 1'i toplarız 4. Bir de 52 olacaktır sevgili gençler. Doğru cevap 52'dir. Örnek soruları mutlaka çözmenizi öneriyorum. Çünkü LGS'de gelecek olan sorular örnek sorulara benzer sorulardır gençler. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.